Şimdi önce tüp içeriğini güzelce çalkalıyoruz ve bir çay tabağının içerisine boşaltıyoruz. Bu etil alkoldü, %96'lık. Bu %20 metil alkol, kalan %80'i de %96'lık etil alkol. Bunun da tamamı metil alkol. Şimdi bunları yakarak nasıl bir renk verdiklerini hep birlikte görelim. Bakın gördüğünüz gibi etil alkol mavi ağırlıklı, mavi sarı yanıyor. %20 metil olmasına rağmen yeşil dalgalanmaları görüyorsunuz. Bu da saf metil alkol. Bu kadar net ayırt edilebiliyor. Alkotestlerin içerisinde bulunan reaktanlar alkol türleriyle bu tür reaksiyonlar veriyor. Bundan dolayı da kimsenin sizi kandırmasına fırsat vermiyoruz. Yeter ki testleri düzgün bir şekilde uygulayın. Tekrar söylüyorum, metil alkol %20 metil, %80 etil ve %100 etil alkol.